Herkese selamlar, selam millet. Bugün toplulukta 1-2 gün önce paylaşmış olduğum geometri sorusunun birkaç çözümünü paylaşacağım. Tabii bu çözümlere ek olarak siz de kendi çözümlerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Kalp atarım zaten. Bir kere sabitleniyordu yanlış hatırlamıyorsam mesajlar. Öyle değilse hepsini sabitlerim. Sorumuz bu. Bunu da kötü çizdim diye sildim. Bir daha şöyle çizdim. Bir üçgen x eşittir soru işareti demiş. Açıortayları görüyorsunuz. Şimdi burada soruya geçmeden önce şöyle diyeyim hatta. Biliyorsunuz ki beni az çok izleyen biri bilir. Ben geometri sempatizan bir adamım. Eğer bu şekilde siz de seviyorsanız veya istiyorsanız geometri soruları görmek, yorumlara yazabilirsiniz. Yani nasıl yapmak istediğinizi de yazabilirsiniz. Nasıl olmasını istediğinizi de yazabilirsiniz. Benim planım önce topluluğa atıp ardından bir gün, bir buçuk gün sonra çözümünü YouTube'a atmak video olarak. İşte bu şekilde yapabiliriz. Geometri veya herhangi bir dalı için matematiğin. Gerçi sadece matematik de olmayabilir şimdi. Kendime diğer alanlarda da geliştiririm. O yüzden sıkıntı olmaz. Ön bilgilendirmeyi de yaptıktan sonra sorumuza geçebiliriz. Soruya ilk baktığımızda tabii aklımıza trigonometrik çözüm geliyor değil mi? Çünkü gamma, 2 gamma, 3 gamma, tan 3 gamma eşittir tan 2, tan 2 gamma artı gamma. Oradan bir şeyler yaparız gibi değil mi? Onu en son yapalım. Sözüm olsun. İlk çözüm benim kendi çözümüm olacak. İkinci çözüm çok güzel bir çözüm. Çok sevdim. Bir arkadaşımın çözümü olacak. Onun da hatta kanalı var. Kanalında onun çözümüne gelince söyleyeyim. Şu an benim çözümümle başlayalım. İlk önce tabii benim çözümüm uzun. Çünkü ben düşündüm, taşındım. İşte ne işimize yarar? Tak oradan çizdim, buradan çizdim. Arkadaşım biraz daha güzelini görmüş. Hatta çok daha güzelini. Aslında bunlara gerek olmadığını falan göstermiş yani. Şimdi görüyoruz ki 3, 4, x. Güzel. Şimdi açıortay görünce aklımıza ilk gelen teorem neydi? Şuradan şu kamerayı şu elimle tutup şu şekilde göstersem daha iyi olur. Şuradan dikme indirip bunun 3 olacağını biliyorum. Burayı bulabilirim. Hatta bunu uzatırsam diklikten ötürü yine ikizkenar üçgen oluşacak değil mi? Hatta onu bir çizelim. Cetvelle çizdiğim için kapatmak durumundayım yine. Özen gösteriyorum. Şu şekilde çizelim.
Şimdi bu iki üçgen şu ve şu eş olduğu için burası da 3 olacak, değil mi? Aynı zamanda bu üçgenle de bu üçgen eş olduğu için burası 3 olacak. Tamam, bu ikizkenar gelecek zaten. Bu benim şu an kendi düşünce fikrim yani. Bu da buna eşit olacak. Tamam. Şimdi hipotenüs 4, bir dik kenar 3. O zaman ne olur? 16 eksi 9'dan 7 kök 7 olur değil mi burası? Kök 7. Burada dikme var, bir de ikizlik var. Bunu birleştirirsem burası da 4 olacak. İşime yarayabilir belki, çizelim. Yani bu benim kendi düşünce fikir aşamalarım soruyu çözerken ki. Yoksa normalde direkt pat diye cevabı verip bir mucize yapıyormuş gibi sanmayın yani geometricileri. Büyü yapmıyoruz sonuçta. Büyü yapılmıyor yani. İşimize yarar mı? Şu an işimize yarar mı? Yarar. Çünkü ne işimize yarar biliyor musunuz? Şunu şuradan uzatmayı düşünüyorum. Burası 2 gama olacak. Buralara gama diyelim. Her birine gama, gama, gama. Burası 2 gama olacak. İkizkenarlıktan ötürü burası da 2 gama. Gama ise ben burayı uzatsam, bu üçlerden ötürü dikle birleştirsem ve diklikten ötürü açı eşliğinden dolayı bu iki üçgen eş çıkacak. Burası da 4 çıkacak değil mi? Burada ayrı bir ikizlik oluşacak. Onu da çizelim. Bunların hepsinin gereksiz olduğunu az sonra göreceksiniz zaten şey olarak yani. Ama insanın kendi çözümü olunca da hoşuna gitmiyor değil yani. Ne kadar uzun olsa da şey olsa da. Şimdi burası 2 gamma ya. Ben bunu da birleştirirsem bunu. Burası gama olacak. Burası da gama olacak. Çünkü ikizkenarlıktan ötürü burayı 2 gamaya toplaması lazım. Tan gamayı bulmuş olacağım değil mi? Kök 7 bölü 7 gelecek. Çizelim. Çizemedim. Cetveli ayarlayamadım çünkü. Tamam. Gama, gama, 2 gama. Tan gama o zaman ne olur buradan? Kök 7 bölü 7. Not alalım.
O da eşittir 1 bölü kök 7. Tamam. Şimdi buradan daha başka bir şey çıkaracak gibi durmuyorum değil mi? Çünkü x'le de bir bağlantımız yok artık. Yani bunu buradan çeksem artık ne geleceğini bile bilmiyorum. O yüzden ben dedim ki madem biz burada benzer güzel bir şekilde oluşturduk. Buradan bir bilgi elde edindik. Aynısını burada da yapalım. Hem aynı zamanda gamma kadar da açmış olacağım bu şekli. Burada yeni ikizkenarlıklar olacak değil mi? O zaman ben bunu buradan 4 birim uzatayım. 3 4'ten ötürü 3 4 olacak. Burası da gamma olacak buradaki açı. Aynı zamanda 4 uzattığım için yine gamma gelecek buradan da. Yani bir açı eşliği elde edebilirim. Çizelim. Doğrusal olmuştur umarım. Bu arada sorudaki logoyu okuttum. Hint bir okul çıktı. Mudamat Muhammed Daşra mı? Yok hayır. Ya Hintçe bir okul çıktı. Oranın bir sorusuymuş muhtemelen. Şimdi bunu 4 birim uzattım ya, buranın da gamma olacağını söyledik zaten. Gamma. 4 4 ise 2 gamaydı burası. Toplamı 2 gama olması için ikizkenarlıktan ötürü bir de gama gama olacak. Gama gama. Tamam. Buradan zaten tan 2 gamayı da elde ettik. Mis gibi oldu şu an. Tan 2 gamma eşittir. Neymiş? Kök 7 bölü 3. Tamam. Açıları yazmaya başlayalım bir değil mi? Ben bu çözümü yapalı yine aradan süre geçti zaten. Bakalım <laughs> şey olacak mı? Umarım yanlış bir şey hatırlamam. Şimdi burası kaç olacak? 90 derece eksi 2 gamma. Toplam 180 eksi 4 gamma olacak. Bir gamma burada var. Dolayısıyla burası 3 gamma. 180 derece daha doğrusu. 180 demeyelim. 3 gamma. Tamam. İkiz kenara yani aynen burası ikizkenar. Az önce şey yaptığımız üzere. Da ikizkenar demeyelim. 4 4 ikizkenar. Burası dik olacak. Tamam, onu da şuradan gösterelim. 90 derece eksi gamma burası. 90 derece eksi gamma. Gamma gamma. Burası dik. Yani burasıyla burası da eşit. Hatta biz 1 bölü kök 7 dedik ya. Tan gamma 1 bölü kök 7 ise 3. 3 ile genişletelim. Burası 3 kök 7.
3 kök 7. Burayı kök 7 bulmuştuk. Burası da kök 7 olacak eş üçgenlerden. Demek ki bu buraya kadar 3 kök 7'ymiş. 3 kök 7. Toplam 4 kök 7. İkizkenarlıktan ötürü yine açı ve dikme ikizkenarlığından burası da 4 kök 7. Burası 90 derece eksi 2 gamma. Şimdi buralarda eş aynı zamanda değil mi? Şöyle iki çizgi atalım. Eşliğinden ötürü ben bunu hem dikme görüyorum hem eşlik. Burayı da çizsem x kadar bir şey olacak. Çizelim. Kendi çözümüm de uzunmuş bu arada. Bayağı uzunmuş. X. Hatta x'i şöyle çizelim. Tamam. Şimdi x'i çizdik. Burası 3 gamma oldu değil mi? 90 derece eksi 2 gamma. Gamma 90 derece eksi gamma. 90 derece artı gamma yaptı. Tamam. O zaman burası 90 derece eksi 2 gamma yapmaz mı? Yapar. Peki ben bunu böyle uzatsam bir dik çeksem. Burası 2 gamma yapar değil mi? Ben tanjant 2 gamma'nın da değerini biliyorum. Bu sefer hipotenüsümüz x. Tanjant gamma şu üçgende, büyük üçgende, çok güzel bir üçgen bu arada bu. Bunun da tanjantını biliyorum. Yani bu bilgiyi de kullanabilirim. O zaman bir şeyler gelebilir değil mi? Yani oradaki iki gamaların özdeşliğini ve gamanın her şeyini bildiğim için yani bir şeyler gelecek. Şöyle dik. Hatta çizerek bakalım şimdi. Nasıl fikir? Şimdi ne demiştik? 90 derece eksi gamma yaptı burası. 3 gamma 90 derece artı 2 gamma. Burası 90 derece eksi 2 gamma. Burası 2 gamma. Heh. Şimdi tan gamma'dan ben 1 bölü kök 7 biliyorum. Yani burası A ise burası A eksi 4. Çünkü burada 4 var. Kök 7. Aha. Bir şeyler mi geliyor yoksa? En kötü A eşittir A buluruz yani de. Ki burada da o çıkmayacağı belli. Çünkü iki farklı bilgiyi kullandık. O zaman bunu yapayım ve artık sorumu çözeyim. Tan gamma, tan 2 gamma eşittir kök 7 bölü 3'müş. Kök 7 bölü 3. Bizim bulduğumuz şey ne?
A eksi A eksi 4 bölü A. Pardon, kök 7'si de varmış. Kök 7'ler sadeleşti. Ne geldi? 3A eksi 12 eşittir A. 2A eşittir 12. A eşittir 6. A 6 ise burası 2 kök 7. Hemen x'i bulalım. Artık hipotenüs teoremi. X kare eşittir 36 artı 2 kök 7 28. O da eşittir 64. Demek ki x'imiz eşittir 8'miş. Bu benim kendi çözümümdü. Biraz uzun oldu, evet biliyorum. Ama orijinal haliyle aktardığım için yani. Yoksa şuraları falan silebiliriz. Bir önemi kalmaz. Şimdi videoyu durdurayım. Ben bu şekilde tekrardan çizeyim. Arkadaşımın çözümünü vereyim. Ondan sonra trigonometrik çözüme geçelim. Tamam. Yanlışlıkla video kaydını bir daha kapattım. Bir daha başlatıyorum şimdi. Şimdi önce bu arkadaşımdan bahsedeyim. Bu arkadaşımın da YouTube kanalı var. Hatta belki görmüşsünüzdür YouTube'da falan. Doktor Biyoloji Taklidi diye. <laughs> Genetik Wabız. Umarım ismini yanlış okumamışımdır. Okuduysam da kusura bakmasın. Onun çözümü de gayet güzeldi. Onun kanalını da zaten aşağıya bırakırım. İkinci çözüm sahibinin kanalına geçebilirsiniz oradan. <laughs> Seviyorum çocuğu şimdi yani. Şey olmasın. O yüzden. Çözüm sahibinin söyledik. Şimdi. O da demiş ki gama gama gama. Değil mi? Burası teta. Burası gama artı teta. Demiş ki benim amacım madem x'i bulmak. Benim az önce yaptığım şey neydi? Burada bir dik üçgen oluşturmak değil mi? O da gelmiş buradan bir dik üçgen oluşturmuş. Çünkü neden? Açıların özdeşliğini kullanmak istiyorum yani. Burada gama artı teta gelecek. Buradan dik çektiğim zaman burası 2 gama gelecek. Oradan güzel şeyler gelecek. Çizelim. Tamam. Şimdi diki çizdim. Burası gama artı teta gördüğünüz üzere. Burası 2 gama. Ve bu üçgenle bu üçgen benzer. 1.
Şurası ne oldu? 2 gamma artı teta değil mi? Bu üçgenle bu üçgen benzer. 2. Cillop gibi iki bilgi vallahi. Hatta isimler, kenarları isimlendirelim ki daha rahat görebilirsiniz. A, B, C, B, E, F. ABC üçgeni ile A, B, C üçgeni şöyle yapalım madem üçgeni. Şöyle yapacaktım başta da neyse dedim. Benzerdir. Hangi üçgen bu? A, E, F. A, E, F. Aynı zamanda ABD üçgeni benzerdir. FED bu sefer. FED. Tamam. Şimdi açıortay teoremin, iç açıortay teoreminden ötürü ben buranın 3K olduğunu biliyorum. Buranın 4K olduğunu biliyorum değil mi? 3K'ya 4K'sa bu uzunlukları hemen Pisagor teoreminden bulalım. 16K kare eşittir 9K kare artı 7'nin karesi 49. 7K kare eşittir 49. K kare eşittir 7. K eşittir kök 7. 7. 7'yi şöyle yap. 7'yi şöyle yapmaya çalışıyorum da bu aralar bilmiyorum. <laughs> Bence daha güzel gözüküyor. Burası 3 kök 7 o zaman. Burası da 4 kök 7. Tamam. Aynı orantıyı geçiriyorum. A ise A kök 7 değil mi? 2 gamma. Karşısı ne? 7. A ise A kök 7 değil. <laughs> Çok pardon bu arada. Orası yanlış oldu. 2 gammanın karşısı. Aynı katlarıyla mı yazsak? Tamam, kök 7 kat diyelim, 3 kat diyelim, tamam mı? Kök 7 kat. Burası da 3 kat. 2 gammanın karşısı 7. İşte kök 7'ye böl aslında iki tarafı da. Kök 7 burası. O zaman burası da 3 olur. Gamma artı teta'nın karşısı. Dik o zaman ne olur? Kök 7'ye bölmüştük. Burası da 4 kat olur. Artık aralarındaki K'yı buldum. İş bitti K'yı bulursam. Oo, bu K olmasın bu arada.
Bu K olmasın. M yapalım. M. K'yı kullandık çünkü burada. Kafamız karışmasın. Tamam. O zaman şimdi ben tangama'nın değerini de buradan ötürü bilmiyor muyum? 1 bölü 7. Uf be, şu inceliğe bak, şu inceliğe. Tangama eşittir 1 bölü 7. Şekil 1 bölü kök 7. Şekil zaten çok eşliğe açık, yani benzerliğe açık bir şekil. O açıların eşitliğinden dolayı. 1 bölü kök 7'yi yazalım o zaman abi. 3m bölü 4 artı kök 7. Kök 7 dedim. M parantezinde kök 7 olacak. 4 artı m parantezinde kök 7. M'yi bulsam işim bitiyor zaten. Kök 7'ler sadeleşti. 4 artı m eşittir 3m. Bam. 2m eşittir 4. 4m eşittir 8 o zaman. Aradığım şey de 4m'ydi. Bu kadar. Güzel. Çok güzel çözüm. Yani ben niye akıl edemediysem bunu bilemem da güzel çözüm. Hakkını verelim. Belki aynen bak şuradaki gama, şu üçgeninle şu üçgenin benzerliğini kullanmak çok akıllıca hareket. Şimdi bir de şu dandirik <laughs> çizmem üstünde trigonometrik yolu anlatalım. Neydi şuralar? 3, şurası dikte. 4, şurası x'te. Hepsi eşit zaten, yazmışım onu. O zaman yine aynı buradan ötürü 3K 4K yazdığımı düşünün. İç açı ortay teoreminden dolayı tekrar yapmayacağım içeriği. 3 kök 7 4 kök 7 gelsin. Tamam. Netleşsin mi? 3 kök 7 4 kök 7. O zaman tangama. Benim çözümde de zaten bu tangama ve tan 2 gamayı bulmuştuk da biz de işlem yapmadan bulmuştuk. Yani işlem geometrik olarak biraz daha. Gerçi bu da geometrik. Bunda da hiçbir şey yapmadık da şu an. Şurası yine gama olsun. Tangama neydi? 1 bölü kök 7. Tan 2 gama ne geldi? 7 bölü 3 kök 7. Kök 7'ye sadeleştir. Kök 7 bölü 3. Tan 3 gamayı ben bulabilirsem aynı zamanda bulmuş olmaz mıyım? Sonuçta tan 3 gama bu bölü bu. Yazalım. O da tan 2 gama artı gamadır.
Eşitini yazalım. Tan 2 gamma artı tan gamma bölü 1 eksi tan gamma çarpı tan 2 gamma. Yerine yazacağız ve iş bitecek. Şimdi burada kök 7 ile sadeleştirmeyelim. Çünkü paydalar, hatta paydaları ortak yapmak için bunu 3 ile genişletelim. Bunu kök 7 ile genişletelim. İşime gelecek çünkü bu. Tan 2 gamma o zaman ne olur? 3 kök 7 6 artı 7 artı 3 kök 7 3. Yani burası 10 bölü 3 kök 7 yaptı. Buradan da kısa bir çözüm aslında. Soruda çok fazla bir şey olmadığını gösteriyor da ben yine de beğendim. Tatlı soru. 1 eksi, yine bu değerlerin aynısını yazacağım. 3 bölü 3 kök 7 çarpı 7 bölü 3 kök 7. Oh, belim ağrıdı biliyorsunuz mu? <laughs> Bunları çekerken zorlanıyorum. 9 kere 7 63. 63. Hatta şöyle yapalım mı? Çok daha güzel olacak. 3'ler sadeleşti. Kök 7'ler çarpıldı. 7'yi götürdü. 1 bölü 3 burası. 1 eksi 1 bölü 3'ten 2 bölü 3 oldu. 2 bölü 3. Bunlar bölüm halinde. 3'ler sadeleşecek. Bu da 5 ile sadeleşecek. 5. O zaman sonucum ne olacak? Bakıyorum ki 5 bölü kök 7. Yanlış bir şey yapmadık değil mi? İşlem hatası yaptıysam. Vallahi bak. Tan 3 gamma 5 bölü kök 7 ise burayı 3 kök 7 yapmalıyız. Çünkü bizim buramız, yani şu paydamız 3 kök 7'li. 3 ile genişlettim. Demek ki 15 olacakmış burası. Burası 15. Dolayısıyla 15 eksi 7'den burası x eşittir 8 çıkacaktır. Bu kadardı. Videonun başında dediğim gibi eğer bunun gibi daha fazla geometrik veya başka bir daldan, herhangi bir branş da olabilir artık bu, başka derslerden bu şekilde soru istiyorsanız, soru ve çözümü yorumlarda belirtebilirsiniz. Belirtirseniz sevinirim. Bugünlük bu kadardı. Anlamadığınız bir çözüm olursa yazınız lütfen. Veyahut kendiniz zaten bir sürü çözüm yapılabilir hala. Benim şu <laughs> çözüme bak, uğraştığım şeye bak. <laughs> Ama kendi çözüm olunca insan seviyor cidden. Kendi çözümünüzü aşağıya yazabilirsiniz. Kalp atarım.
Umarım yardımcı olabilmişimdir, anlatabilmişimdir. İyi çalışmalar herkese.